Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir üzüm kompostosu tarifimle karşınızdayım. Gerçekten çok e, lezzetli, çok şifa olan üzüm kompostosu arkadaşlar. İster konserve olarak kalırın, bir sene sonra tüketin. İsterseniz hemen yapıp e, içime gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir buçuk kilo kadar üzümüm var arkadaşlar. İki çeşit üzüm kullandım. Kırmızı üzüm, bir de normal beyaz çekirdeksiz üzüm kullandım arkadaşlar. Dilerseniz siyah üzüm de kullanabilirsiniz. Hemen üzümlerimizi yıkayarak e, yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Üzümlerimizi mümkün oldukça iyice yıkayalım. Kırmızı üzüm hem renk olarak kompostumuza çok güzel bir renk verecektir arkadaşlar. Hem de gerçekten e, farklı e, üzümler kullanarak e, farklı aromalar e, elde etmiş oluyoruz. Normalde siyah üzüm olduğunda da siyah üzüm de kullanıyorum. Güzelce üzümlerimizi yıkadık ve şimdi artık saplarından e, ayırmaya geçiyoruz arkadaşlar. Size bir tavsiye arkadaşlar, eğer sadece beyaz üzümünüz varsa ve komposto yapacaksanız, eğer e, kırmızı üzüm e, yoksa arkadaşlar normal e, kırmızı erikler oluyor. Onlardan iki tane kompostunuzun içine atarsanız e, yine çok güzel bir renk elde etmiş olursunuz. Bazen sadece beyaz üzümle yaptığım zaman varsa evde bir iki tane kırmızı erik de atıyorum içine. O da çok güzel farklı bir renk e, vermiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bütün beyaz üzümlerimi ayıkladım. Şimdi kırmızı üzümlerimi de hepsini saplarından ayıracağım. Mümkün oldukça güzel yıkansın arkadaşlar. Güzel yıkandıkça e, kompostunuzun e, rengi daha berrak olacaktır. Bu şekilde hepsi hazır. Görüyorsunuz arkadaşlar. İçerisine içme suyundan koyalım. Temiz su olmasa e, kompostumuzun rengi daha bulanık oluyor arkadaşlar. İki diş de karanfilim var. Aroma olarak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ocağımıza alıyoruz. E, ağzını kapatarak kaynamaya bırakıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, kompostum kaynamaya başladı.
Kaynadıkça e, rengini verecektir üzümler arkadaşlar. Kompostomuz on beş dakika kaynadıktan sonra arkadaşlar içerisine bir su bardağı toz şeker ve bir yemek kaşığı limon tuzu ekleyelim arkadaşlar. Ben videoda göstermemişim ama bir yemek kaşığı da limon tuzu eklemiştim arkadaşlar. Şekerimizi ekledikten sonra bir beş dakika daha kaynatıp e, o şekilde kompostomuzu hazırlıyoruz. Ve daha sonra e, ister hemen tüketirseniz soğumaya bırakıyorsunuz ya da böyle benim gibi konserve yapacaksanız e, bu şekilde sıcakken hemen e, kavanozlarımıza alıyoruz ve kapaklarımızı sıkıca üzerine kapatıp bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten ister şimdi tüketin, ister bir sene sonra açın, hemen hazır ve çok da gerçekten lezzetli bir e, komposto oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben iki kavanoz olarak hazırladım. Geri kalanını da soğumaya bırakacağım ve bir tüketeceğiz onu arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ettiğim pratik ve güzel bir tarif. Kompostolarınızı bu şekilde buzdolabında ya da serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. E, deneyeceklere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Videomu beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.